Biliyorum o arabayı istiyorsun, o evi satın almak istiyorsun, o sınavda geçmek istiyorsun. Ama bunları yapabilmek için elinde bir şey var mı? Yok. Mesela araba istiyorsun ama elinde yeterli para yok. Peki bunları elde etmek için ne yapıyorsun? Dua ediyorsun. Ve sadece araba değil, hayatımızda yüz binlerce isteklerimiz var. Hayatımızı devam ettiren şeyler aslında bizim isteklerimizdir. Peki hayatımız boyunca yaptığımız dualar, yani isteklerimiz ya kabul olmaya yakın dualar arasında bile giremiyorsa? Yani dua ederken yaptığımız yanlışlar yüzünden dualarımız kabul olmuyorsa? Biliyorum ki senin de çok istediğin, hayatımda bu da olsun dediğin, hatta onlar olmazsa gelecekte ne yaparım diye düşündüğün isteklerin var. Bunlar için dua ediyorsun ama bir türlü kabul olmuyor. Kızıyorsun ve artık dualarının kabul olacağına inancın kalmıyor ve vazgeçiyorsun. Belki de duaların senin yüzünden kabul olmuyordur. Hiç düşündün mü? Aslında yapılan en büyük hatalardan biri <laughs> dua etmemek. <laughs> Bazen şöyle düşünüyoruz. Daha namaz bile kılmıyorken nereye elimi açayım ki? Hangi yüzle Allah'ın karşısına çıkıp dua edeceğim ki? Etsem de kabul olur mu? Bir şey diyeceğim. Bu kadar mı umutsuzsun? Peki hangi günahın Allah'ın rahmet okyanusundan bir damla eksiltebilir? Bizim Rabbimiz İslam'ın bir sütunu olan Hazreti Hamza'yı öldüren Hazreti Vahşi'yi huzurda kabul etmek için ayet indirmişken sen hangi kapıdan geri çevrilmeyi düşündün ki? Şimdi hayal et. Bir gemidesin ve gemi bir delikten içeri hızla su alıyor. Soruyorum, sen önce deliği mi kapatırsın yoksa o suları önce dışarı mı atarsın? Aklı olan insan önce deliği kapatır. Çünkü istediğin kadar suyu dışarı atsan da o delikten fazlası içeri girecek. Aslında demek istediğim şey şu. İlk önce tövbe et, o deliği kapat, daha sonra duanı belirt. Diğer türlü gemideki gibi o suları dışarı atmaya çalışırsın. Bu da boş bir çabadır. Bir de Muaz şu var biliyor musun? İki makbul dua arasında yapacağın dua makbul olur. Peki düşündüğün zaman makbul dua hangisi? Salavat en makbul dua değil midir? Yapılan bir diğer yanlış da ümitsiz olmak. Mesela bir padişah hayal et. Sen hiçbir şeye sahip değilken sana zenginlik vermiş. Seni en güzel elbiselerle giydirmiş. Karnını doyurmuş, sana en güzel manzaraları göstermiş ve bütün ihtiyaçlarını karşılamış. Şimdi sen o padişahın karşısına çıksan ve 10 lira istesen ve 10 lira isterken de verir mi vermez mi diye tereddüt etsen, sana bunca nimetlerini veren o padişahın bu tereddütünü bilse, senin ona olan güvensizliğinden dolayı o 10 lirayı sana vermez. Şimdi Rabbinin sana vermiş olduğu nimetlere bak. Dünyaları verseler vermeyeceğin gözlerin var. En güzel madenleri verseler kılına dokundurtmayacağın ellerin. Hiçbir şeye değişmeyeceğin aklın varken Allah bunların yanında 10 lira kıymeti olmayan isteklerini kabul etmez mi? Şüphe etmek bu durumda hangi akla hizmettir ya? Demek ki istemesini bilmek lazım. Dua ederken çok mu bencil davranıyorsun acaba? Neden her şeyi kendin için istiyorsun ki? Dünyada bir tek sen yoksun. Farkında mısın? Çok uzakta değil, hemen yanımızda Suriye'de zulüm altında olan çocuklara en son ne zaman dua ettin? Kendine bu kadar mı düşkünsün ya? Halbuki sorsalar hiç de bencil değildin. Dünyada sadece kendin varmış gibi yaşamak, ne istersin denildiğinde ümmetim, ümmetim diyen bir peygamberin ümmetine bu yakışır mı ya? Bir hadis-i şerifle devam edelim. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe gerçek manada iman etmiş olamaz. Bir diğer hata da dua ederken sadece dünya ya da sadece ahiret için güzellikler istiyoruz. Bir gün bir sahabe Rabbim ben dünyada güzellik istemiyorum, ahirette güzellik istiyorum demiş. Peygamberimiz ise onu Rabbim bize hem dünyada hem de ahirette güzellikler nasip et diyerek dua edip uyarmıştır. Sınav yaklaştı, ne yapacağını bilmiyorsun. Her zamanki gibi son güne bırakmışsın. Normalde namaz kılmazsın, gidip abdest alıyorsun, gece boyunca namaz kılıp dua ediyorsun. İşin garip ve komik yanı sınava hiç çalışmadın. Böyle bir durumda sınava girdin ve sınavı kazanamadın. Rabbim beni sevmiyor, dualarımı kabul etmiyor diyemezsin. Neden mi? Çünkü Rabbin peşin peşin insana yalnızca çalıştığının karşılığı vardır diyor. Aslında dilinle ettiğin dua kadar fiili dua da çok önemli. Yani bir şeylerin gerçekleşmesi için sadece dua etmek yetmeyebilir. Fiiliyatınla da bunu Rabbine göstermen gerekir. Aranızdan bazıları şöyle düşünüyor. Ben bu dediklerinize uygun şekilde dua ediyorum ama bir cevap alamıyorum. En azından olumlu ya da olumsuz bir cevap alayım ki bir bekleyiş içinde olmayayım artık. Allah belki de kapıda olmanı seviyordur. Bilemezsin ki. Allah'a niyaz etmen belki de ona çok hoşuna gidiyordur. Kimsenin bilmediği isteklerini geceler boyu sadece Rabbine söylemenden daha güzel bir şey var mı ya? Belki de Rabbine ısrarla niyaz etmen senin cennete girmene vesile olacak. Şimdi senden dua ettiğin zamanları düşünmeni istiyorum. Ne zaman dua ediyorsun? Hasta olduğunda mı? Sınav öncesinde mi? Başına bir musibet geldiğinde mi? Borç içinde misin? Maddi durumun mu kötüydü yoksa? Neden Allah'ı sadece kötü olduğun anlarında hatırlıyorsun ki? Neden mutlu ve istediğin her şeye sahipken Allah'a dua etmiyorsun? Sıkıntılı anında Allah Allah deyip refaha kavuşunca Allah'ı unutmak sana yakışıyor mu? Belki de dualarının kabul olmamasının bir nedeni de budur. Bazen bütün şartlar yerindedir ama duan yine de kabul olmaz. Allah Bakara suresinde bütün dualara cevap veririm derken benim dualarım neden kabul olmuyor diyebilirsin. Aslında gözden kaçırdığın bir nokta var. Kabul etmek başkadır, cevap vermek başkadır. Mesela bir doktora gittiğini düşün. Ben hastayım, bana Novalgin ver desen, doktor ya Novalgin'i verir ya da hastalığın ilacı bu değil deyip daha iyisini verir. Ya da sen hasta değilsin deyip ilacı sana vermez. Üçü de bir cevaptır. Hiç denilebilir mi ki doktordan ilaç istedim, bana cevap vermedi? Elbette denilemez. Allah da senin dualarını kabul etmiyorsa ya daha iyisini verecektir ya istediğin şey senin için hayırlı değildir. En güzeli ise bu dünyadaki dualarını ahirette kabul edecektir. Allah'a emanet olun.